Burası Malatya'nın Kale ilçesinde bulunan en fazla nüfusa sahip 3. mahallesi Bağlıca. Kale ilçe merkezindeki mahallede hizmetin yanından dahi geçemiyor vatandaş. Kaderine terk edilmiş durumdalar.
Hiçbir hizmet alamıyoruz. Hangi kapıya gidiyorsak tasarruf tedbiri deyip bizi başından resmen def ediyorlar.
Kale çok sahipsiz bir yer. Gerçi Malatya'nın geneli öyle de sahipsiz bir yer burası.
Türkiye genelinde 3. ilçeyiz. Ne yazık ki sahipsiziz. Ne yazık ki sahipsiziz. Sesimiz gitmiyor bir yerlere.
En büyük sorunların başında yol geliyor. Yollar köstebek yuvası gibi. Ara yollardan geçen beton mikserlerinden dökülen betonlar asfalta dökülmüş, yolları tahrip etmiş durumda. Üstüne bir de kurumlar çalışma yapıp yolu kaderine terk edince ortaya bu manzara çıkıyor.
Elektrik kurumu yolu kazıyor. O yol bırakılıyor. Tekrar onlar yapıyor, kapatıyor. Türk Telekom gelip bozuyor. Yazın burası 10-15 bin nüfuslu bir yer. Hizmet yok. Getiriyor şu kadar bir asfalt. Bir el arabasıyla şurada yama yapıyor. Ya kardeşim bu yamayı yapma. 6 ay sonra yap ama temiz yapın bunu. Döktük, yaptık, gidiyoruz. Öyle bir şey yok ya. Büyükşehir zaten, büyükşehirden bir beklentimiz yok artık ya. Orada artık tas kayıp Malatya'nın içinde.
Bir diğer sorun da elektrik. Sürekli kesilen elektrikler vatandaşı canından bezdirdi. Düşük veya yüksek gelen voltaj nedeniyle beyaz eşyalar bozuldu.
Rüzgar çıksın elektriğimiz gider. Hani genelinde gider.
Yağmur yağsın.
Yağmur yağıyor, elektrik gidiyor. Ya kardeşim burası şey değil ha, yani Zire, Hakkari, Şırnak'ta dağ başı değil, Kuzey Irak sınırı değil burası. Siz bunu yani nasıl bir çare bulamıyorsunuz?
Elektrik başımızın belası zaten. Şu anda benim 4 tane şeyim yanmış evde.
Beyaz eşyalarınız mı yandı?
Beyaz eşya, evet. Bak 4'te kesildi, 9'da geldi. Günde 3-4 seferi var yani.
En önemli sorunlardan biri de atık suların geçtiği bu kanal. Mahalle muhtarı Haşim Aslan mahalleyi kötü kokudan kurtarmak için MASKİ'den boru talep etti. Aldığı cevapsa bu kadarına pes dedirtti.
Mahallenin atık sularının gittiği yer. Buraya için gittim, MASKİ'den boru talep ettim. Hani buranın boru bırakalım, üstünü kapatılsın.
Kapatılsın istediniz üstünün.
Tabii neticede burası köyün ortası. MASKİ Genel Müdürü olan beyefendi kesinlikle benden bir metre boru alamazsın dedi. Muhatap almıyorlar bizi ya. Ben gidip boruyu kimden isteyeceğim? Sizden mi? Ya da MOTAŞ'tan mı? Bilmiyorum nereden isteyeceğiz. Biz de şaşırmışız. Mutfakların, banyoların atık suları buradan akıyor. Kapatamıyoruz. Yani kimseye derdimizi anlatamıyoruz. Sadece seçim ağzı işte gelip bir iki ay bizi böyle burada avutup gidiyorlar.
Büyükşehir'den hiç hizmet alamıyor musunuz?
Yok yok hiç. Muhatap bulamıyoruz ya, hizmeti bir yana bırak, muhatap bulamıyoruz.